Hayatlarımızda belki de köprüden önceki son çıkış kapısını yakaladığımız bu süper dolunayı iyi değerlendirelim. Sevgili koçlar, seyahatler edebilir. İşinizle ilgili düşündüğünüz ama cesaret edemediğiniz eylem ve planlarınızı yaşamınıza yansıtıp çok yönlü düşünebilmenin maddi ve kariyer anlamında mükafatını yakalayabilirsiniz. Sevgili boğalar, yarım kalan işlerin tamamlanacağı, önemli işbirlikleriyle güçleneceğiniz etkilerle hem mesleki noktalarda hem finansal konularda büyüme ve ivme kazanacağınız, özel hayatınızda kararlar alıp aşkla, sevgili, sevgiyle tamamlanıp iyileşmeler yaşayacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Sevgili ikizler, aşk hayatınızda da iş hayatınızda da bir dönüm noktası. Reddettiğiniz, fark etmeyi seçmediğiniz pek çok şeyin farkına varacağınız, sizden daha iyi düşünen insanlarla yarışmak yerine bir olabilmenin maddi manevi mükafatını alacağınız enerjiler söz konusu. Sağlığınızla ilgili konularda diyete başlayabilir, uzun vadeli planlarınızı artılarıyla eksileriyle tartıp uygulamaya geçebilirsiniz. Ve yengeçler, finansal konular, aile ve köklenmeyle ilgili problemlerinizi şifalandırabileceğiniz, bu anlamda düşüncelerinizi açıkça ifade edip sizden dolayı yaşanan sıkıntılara iyi niyetle atacağınız adımların kabul görmesiyle soğuk ilişkileri daha sıcak, samimi ve güven dolu hale getirebileceğiniz bir süper dolunay sizleri karşılıyor. Sağlığınızla ilgili konularda alkol, bağımlılıklar ve size zarar veren yeme alışkanlıklarını da bu dolunayla dönüştürebilmeniz mümkün. Ve sevgili aslanlar, istemeden incitip kırdıysanız, dostluklarınızı, eş veya sevgilinizi kaybetmeden kazanabileceğiniz, işinizle ilgili konularda önemli girişimleri sizi destekleyen insanların açtığı kapılarla yapılandırabileceğiniz, daha önce yaşadığınız büyük iniş çıkışları dengeleyerek iş hayatınızı ve finansal konuları istikrarlı bir noktaya katacağınız bir süper dolunay sizleri karşılıyor. Değerlendirmemekte kendinizden kaçmamayı öğrenmelisiniz. Şimdi bunları değerlendirip merkeze almalısınız. Sevgili Başaklar, sağlık problemlerinizi, psikolojik rahatsızlıklarınızı, finansal ve hukuksal sorunlarınızı çözümleyebileceğiniz bir süper dolunay enerjisiyle karşı karşıyayken hiç kimseye hayatınızı yönlendirme hakkı vermeden hür iradenizi yüksek bilinçle ortaya koymanız gereken bu süper dolunay enerjisini akıllıca değerlendirin. Bitmesi gerekeni nokta koyup bitirin.
Dağılan, kırılan, sürekli iniş çıkışlar yaşayan ilişkilerinizde şifalandırmaya gayret gösterin. Sevgili teraziler, bu süper dolunay aşk hayatınızda endişelere yer vermemeniz adına uyarıyor sizleri. Endişeleriniz büyük sıkıntılara, daha büyük gerginliklere ve pişman olacağınız olaylara sebebiyet versin istemiyorsanız şimdi başkaları için yaşamaktan vazgeçip kendinizi net bir şekilde eleştirip yaralarınızı şifalandırmak için harekete geçmelisiniz. İşinizle ilgili konularda isyan etmek, yetişemiyorum diye kendinizi suçlamak yerine kendinizi geliştirmek, sorumluluk almak önemli kazanımları ve başarıları beraberinde getirecek. Fakat özel yaşamınızda ani kararlar, duygusal yaklaşımlar, başkalarının etkisi altında kalarak hareket etmek büyük sıkıntıları ve pişman olacağınız fırsatları kaçırmanızı sebebiyet verebilir. Her şey vaktine gebe ise sevgili teraziler, vakti doğru değerlendirmeli. Başkalarına harcadığınız zamanı, emeği, fedakarlığı şimdi kendinize yöneltmelisiniz. Ve akrepler, sizler bu dolunayla, bu süper dolunayla yandığınız, kırıldığınız, imtihan olduğunuz yerden mükafatlanacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Kimseye değil, kendinize, bilginize, gerçek dostlarınıza güvenip kafanıza takılan soruların cevabını bu insanlarla sorgulayıp araştırmalı, girişimci ruhunuzu hiçbir şeyin arafta bırakmasına müsaade etmeden yola koyulmalısınız. Özel yaşamınızda yanlışa dur demeli, iyi niyetinizin, fedakarlıklarınızın hep bana, hep benim, hep ben diyen eş veya sevgili tarafından istenilen şekle şemale sokulmasına da müsaade etmemelisiniz. Alma verme dengesini yeniden yapılandıracağınız, hayat içerisindeki yolculuğunuzu yüksek noktalara taşıyacağınız bir süper dolunay karşılıyor sizleri. Ve sevgili yaylar, evlenebilir, sorunlu bir ilişkiyi noktalayıp özgürleşebilir, düşündüğünüz, yapamadığınız bir işle ilgili önemli teklif ve imkanlarla karşılaşıp yeni bir yola revan olabileceğiniz, finansal zorlukları, yasal problemleri çözümleyeceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Sağlığınızla ilgili konularda diyete başlayabilir. Tıbbi estetik müdahalelerle ilgili konularda kararlarınızı netleştirip dolunaydan sonraki on gün içerisinde uygulamaya geçebilirsiniz. Oğlaklar, Ektiğinizi biçeceğiniz, yaptığınız iyiliğin de kötülüğün de düşüncenin de bumerang gibi karşılığını alabileceğiniz enerjiler sizleri karşılıyor. Düşüncelerinize, söylemlerinize ekstra dikkat etmelisiniz. Finansal konular, hukuki noktalar, işle ilgili konularda ise şimdi girişimci davranırken yenilikçi yaklaşımlar içerisinde olmak, kendi doğrularınızı ifade ederken ısrarcı yaklaşımlar içerisinde bulunmamak bu süper dolunayda mottonuz olsun. Sevgili kovalar, gerçek dostların kıymetini daha iyi anlayacağınız, kutsal değerlerinizi yeniden yapılandıracağınız, inançsızlıkla yaptığınız yanlış kararların size nasıl mal olduğunun idrakine uyanıp inançlarınızın tekrar içinizde, yüreğinizde, ruhunuzda kök salıp hayatınızın tüm noktalarına yansıtacağı enerjiler söz konusu. İşle ilgili konularda büyük düşünün, büyük hedefler koyun, sorumluluk alın ve kendinizi geliştirebileceğiniz her türlü işitsel ve eğitsel programın içerisinde yer alın. Sevgili balıklar, bu süper dolunayla kiminle nerede ne konuştuğunuza dikkat edin. İşinizle ilgili konularda fikir hırsızlıkları yaşayabilir, yapmadığınız şeylerle suçlanabilir, emeklerinizin kendi çıkar ve menfaatleri için kullanılmasıyla büyük şaşkınlıklar, maddi zararlar ve kariyerinizi etkileyen durumlarla karşılaşabilirsiniz. Şimdi sezgilerinizin sesine kulak verip beş duyu organınızda hissettiklerinizi akılla birleştirip özellikle iş ve eğitim hayatınıza yansıtma zamanı. Özel yaşamınızla ilgili konularda ise tereddütler ve başkalarının etkisi altında kalarak hareket etmekten uzak durmalısınız. Bakın, saklı sözler ilahi sırların hazinesidir. İçeriği hakkında derin düşünüldüğünde sırların kapıları aralanacaktır. Bu süper dolunay sırların kapısını aralayacak. Ben hepinize şöyle seslenmek istiyorum. Yine yazma eserlerde, yazma eserin adını da bilerek vermiyorum. İşkembe-i Kübra'dan yalan yanlış bilgileriyle kafa karıştırmamaları için. Ey arşımın arkadaşı, kötü işitme, kötü görme, kendini zelil etme, ağlayıp sızlanma. Yani kötü söyleme ki kötü işitmeyesin. Alemin ayıbını büyük görme ki senin ayıbın büyük görülmesin. Kimseye zillet isteme ki zillete düşmeyesin. İmdi temiz bir yürek, pak bir kalp, mukaddes bir fikir ve nezih bir hatır ile ömrün şu andan itibaren ezelden ebede daha kısa sayılan günlerin asude içerisinde olsun.
Bu süper dolunayla ruhlarımızı, bedenlerimizi, evlerimizi, her şeyden önemlisi kalplerimizi arındırmamız gereken enerjiler hakim şimdi gökyüzünde. Finansal konular, basın yayınla ilgili alanlar, yazılım sektörüyle ilgili konular, internete ait her şey ve para piyasalarıyla ilgili noktalar, her şeyden önemlisi inandığımız, değer verdiğimiz, bizi biz yapan ilkelerle ilgili yapılanmalar bu dolunayın temsil ettikleri arasında. Hazreti Ömer'in çok güzel bir söylemi vardır. İnandığınız gibi yaşamazsanız yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız der. Şimdi bize yaşatılana inanmak mı yoksa doğduğumuz andan bugüne kadar inanıp da yaşayıp hayatımızı önemli ve anlamlı kılan değerlere sahip çıkmak mı? Çok özel dengelerin yer değiştirip yeniden yapılandıracağı çok özel bir süper dolunay karşılıyor bizleri. Bu süper dolunayla ihtiyacımız olanları sevgili İlkay Buharalı'nın YouTube kanalında lütfen durdurarak, dinleyerek, anlatım şekline göre yapmaya gayret gösterin. Bir bardak su, üç yemek kaşığı tuz, bildiğiniz tuz, bir tane sarımsak ve soğana ihtiyacımız var. Her e, bitki, yediğimiz, tükettiğimiz her şey, bedende her organ ve yaşamsal alanla ilişkili her konunun olduğu gibi bir gezegenle bağlantılıdır. Bu tıpta da böyledir, duygusal hayatımızda da böyledir, iş ilişkilerimizin işleyişinde de böyledir. Bu enerjileri nasıl ve ne şekilde değerlendirmemiz gerektiğinin farkına vardığımız takdirde bu yardımcı elemanlarla, elemanlar diyorum ben onlara çok teknik tabirler kullanmamak için, ruhlarımızı, evlerimizi, iş yerlerimizi arındırmamız gerekli. Bir büyük bardak suyumuzu, üç yemek kaşığı tuzumuzu alacağız. Birinci ve ikinci parmağımızı tuza doğru yönelteceğiz ve şöyle söyleyeceğiz. Şu iki parmağı.
Bu böyle.
Bunların da temsil ettiği gezegenler var. Ey toprak, her şeye kadir ve ulu olan Rabbimin izniyle psişik korunma adına seni şifalandırıyorum. Tuza söyleyeceğiz. Meleklerin, insanların efendisi adına tüm kötülüklerden arın. Bakın, tuz, su, soğan, sarımsak tüm mitlerde negatif enerjilerin, psişik saldırıların, bizim kültürümüzdeki adıyla nazarların def edilmesi açısından önem taşımakta.
Ey toprak, cennetin ve yeryüzünün yaratıcısına secde et, biat et, hizmet et ve sev. Yüce ve ulu yaradan adına seni tüm yaşamsal alanlarımda şifalandırıyorum. Daha sonra sol elimize suyu alıyoruz. Ey su, yarattığı her şeye kadir ve bilen ulu Rabbin adıyla seni tüm yaşamsal alanlarımda şifalandırıyorum. Meleklerin ve insanların efendisi adına tüm kötülüklerden şu anla birlikte ebediyete arınıyorum. Yaradan'ın adıyla seni şifalandırıyorum. Tuzu suya dökeceğiz. Ey yüce Rabbim, içindeki her şey hem görünebilir hem görünmez olanıyla cennetin ve yeryüzünün ulu yaratıcısı, tüm yaratıkların üzerinde gücünün, sağ elimizi biraz esnek tutarak dua edin kalbinizden geldiği gibi ama yüce yaradanla pazarlık etmeden. Bu tuzun, suyun bedenim, sağlığım için yapabilecekleri tüm enerjileri şifalandırıp şu anla birlikte harekete geçiriyorum. Bu suyla isterseniz duş alıp son durulama suyunuzda boynunuzdan aşağıya şifalanmak adına duş alabilir, isterseniz dökebilirsiniz.
Hmm.
Evlerimiz, iş yerlerimiz psikik anlamda koruma mekanizmamızın en güçlü ve en hedefe açık olduğu noktalardır. Ve yüzyıllar boyunca bunlara gelenek diyebilirsiniz. Ama ben her zaman yazma eserleri baz aldığım için yazma eserlere dayalı olduğunu da altını çizerek ifade etmek istiyorum. Bir soğan ve sarımsağı evinizin belli köşelerine ayak basmayacak şekilde yerleştirin. Bakın soğanı bile kestiğinizde kokusu bıçağın üzerine siner. Ve o bıçakla başka bir şeyi, bir elmayı dilimlediğinizde, bir portakalı soyduğunuzda o soğanın kokusu ona mutlaka ve mutlaka siner. Bunun açıklamasını da şöyle bir örnekle yapmak istiyorum. Çünkü e, maalesef bugün İlber Ortaylı hocamız çok güzel bir açıklama yaptı. Dün bir seminerim vardı, kendisinin de iştirak ettiği. Bilmeyen ve kendini etiketleyip pazarlayan her konuda çok insan var. O yüzden bugünlerde bizlere bilenlerle bilmeyenleri ayırt etmek noktasında zekamızı kullanmamızın önemi atfedilmekte. Umarım kullananlardan olabiliriz. Aldınız, evinizdeki enerjiyi dengelemek için parçalayabilirsiniz sarımsağı, belli noktalara koyun. Soğanı ister dörde bölün, ister bir bütün halinde en çok vakit geçirdiğiniz evinizin ve iş yerinizin yaşamsal alanına koyun.
Ertesi gün yani on altı Haziran sabahı o sarımsak ve soğanı alın, ocağınızın üzerine koyun, yakın ve küllerini çöpe atın. Mesela şunu ifade etmek istiyorum. Bunu yaparken her adım üstünde olan Rabbimin gücüyle kötülüğün tüm etkilerini, tüm tohumlarını, tüm yaşamsal alanlarımda şifalandırıyor. Bunları Rabbimin gücüyle zincirlerle bağlıyorum. Yaradan'ın hizmetkarlarının rahatsız etmeyeceği dış karanlıklara sürüp atıyorum. Lütfen videoyu durdurun ve çalışmanızı en doğru şekilde yapabilmek için yanlış bir şey yapmamak adına fikir yürütmeden söylediklerimizi dikkate alarak yapmaya özen gösterin. Mesela maden işçileri, onlar çok büyük emektarlar. Hiçbir zaman yanlarında soğan, sarımsak taşımalarına izin verilmemiş. Çünkü soğanın, sarımsağın yüzyıllar boyunca negatif enerjileri arındırdığını, farklı etki, elementler ve e, enerjilerle bağdaştırıldığına inanıldığından maden araştırılmalarında birinin motivasyonunun bir diğerine etkilememesi için negatif anlamda tüketilmesine izin verilmemiş. Bu çalışmayı yapalım çünkü evlerimizde, iş yerlerimizde, yaptığımız yayınlarda ister istemez ki biz çok şanslıyız sevgili İlkay'ımda. Dua edenimiz, kalbimizi gözümüzden okuyanlarımız çok fazla. E arada illaki negatifle beslenen karanlık ruhlar olacak. Bu dolunayla birlikte psişik saldırıları, nazarları, negatif enerjileri, negatif titreşimleriyle yaşamlarımızda blokaj oluşturanları yaşamlarımızdan uzaklaştırmaya olsun niyetlerimiz. Dini konular, siyasi noktalar, ülke gündemini karıştırmak isteyen, dayanağı olmayan şeylerle aklımızla oynayanlara itibar etmememiz adına bu dolunay kırmızı alarm veriyor her birimiz için. Hepinizin şunları söylediğini duyar gibiyim. Bebek, Ümraniye, geçen gün bir yerlerde olan olaylar ve bu olayların normalleştirilmesi gibi. Eskiden biz Türk milletiyiz, bu topraklar Mezopotamya, dur ne yapıyorsun derdik. Şimdi neden duruyoruz? Emin olun yine durmuyoruz. Ama bana dokunmayan yılan bin yaşasın devri bitti diye yaklaşık bir buçuk yıldır can dostum İlkay ile yaptığımız tüm yayınlarda ifade ediyoruz. Biz bu süreçte bunları yayınlayanları, yapanlara tabii ki af yok. Yapanlara, kalbinde ahlakı, edebi barındıranlara tabii ki iyi bir bakış açısı olamaz. Ama bunları yayınlayanlara, bunları normalmiş gibi gösterenlere karşı da tepkimiz bir olmalı. Biz olabilmemiz için.
Aksi takdirde biz eğriyi doğrudan ayırt edemez, kavram kargaşası içerisinde sıkıntılar yaşarız. Bakın, eşimiz, yarimiz, sevgilimiz, kocamız, karımız, evladımız bizim için mahrem ve özel olana, dokunmak isteyene karşı herkesin anlayacağı lisandan tepki verebilmemiz ama bunu şiddete dönüştürmeden ortak bir lisanda buluşturmamız gereken enerjilerle karşı karşıyayız. Ne diyor Zümer suresinde? Bilenlerle bilmeyenler bir olur mu hiç? Bileni de bilmeyeni de aynı kefeye koyarsak, siyahı beyazdan ayırt edemezsek gerçekten bu süper dolunayla işimiz oldukça zorlaşır. Gelelim burçlara etkilerine. Lütfen çalışmayı, inancınız, diliniz, dininiz ne olursa olsun durdurarak söylediğimiz cümle ve kelimelerle beynelmilel olarak psişik saldırılar, negatif enerjiler ve nazara karşı ruhlarınızı, bedenlerinizi, evlerinizi ve iş yerlerinizi arındırmak için yapın. Hiçbir şey, yaratılmış hiçbir taş, hiçbir böcek, hiçbir insan, hiçbir canlı boş yere gelmemiş bu dünya alemine. Bunun kafamızı karıştırmak isteyen insanların oyunu olduğunu fark edelim. Robot olmadığımız, kalbimizin var olduğunun bilinciyle hayatlarımızda belki de köprüden önceki son çıkış kapısını yakaladığımız bu süper dolunayı iyi değerlendirelim.
on dört Haziran'da süper ay var. Dolunay bizleri, burçları nasıl etkileyecek? Neler yapacağız?
Süper dolunayla ruhlarımızı, bedenlerimizi, evlerimizi, her şeyden önemlisi çok özel dengelerin yer değiştirip yeniden yapılandıracağı çok özel bir süper dolunay karşılıyor bizleri. Bu dolunay kırmızı alarm veriyor her birimiz için. Siyahı beyazdan ayırt edemezsek gerçekten bu süper dolunayla işimiz oldukça zorlaşır. Hayatlarımızda belki de köprüden önceki son çıkış kapısını yakaladığımız bu süper dolunayı iyi değerlendirelim.